Salih bir adam her ay başı arabasının bagajına ve arka koltuğuna en pahalı ve en güzel çikolata kutularını koyarak evine yarım saat uzaklıktaki yoksul köyleri ziyaret etmeyi alışkanlık haline getirmişti. Adamın çok zengin fakat bir o kadar da cimri olan komşusu her ay onu izlerdi. Sonunda dayanamadı ve yine salih adamın çikolata kutularını arabasına yüklendiği bir sırada gülümseyerek yaklaştı ve şöyle dedi. Birbirinden güzel bu kutularla nereye gidiyorsun? Ambalajlarından belli ki bunlar en kaliteli çikolata çeşitleri. Adam gülümsedi ve komşusuna beraber gitmeyi, kendi gözleriyle nereye ve neden gittiğini görmesini teklif etti. Komşu bu teklifi kabul ederek arabasından indi ve adamın yanına oturdu. Yolda salih adam Kur'an tilavetine başladı. Köye varana kadar devam etti. Komşusundan onunla beraber çikolata kutularını taşımasını isteyerek kapılardan birini çaldı. Küçük bir çocuk açtı kapıyı. Açar açmaz sevinçle annesi ve kardeşine "O iyi amca yine çikolata getirdi" diye bağırdı. Sonra başka bir kapıyı çaldı. Bu sefer yaşlı bir kadın çıktı ve onu gördüğü anda dua etmeye başladı. Allah sana sağlık sıhhat versin, kazadan beladan korusun. Bizi doyurduğun gibi Rabbim de seni cennet nimetleriyle rızıklandırsın. Adam ve komşusu köye kutuları dağıtmaya devam ettiler. Tüm köye ellerindeki çikolata kutularını dağıttıktan sonra arabaya yöneldiler. Komşusu şaşkınlıkla "Neden bu köye geliyor ve bu kutuları veriyorsun? Bu fakir insanlara çikolata yerine para versen daha iyi olmaz mı?" diye sordu. Adam gülümseyerek "Bu köy benim küçük ve yetim bir çocukken yaşadığım yerdi. Fakir olmalarına rağmen bu köyün halkı bana sevdiğim, tadı hala damağımda olan o çikolatalardan getirirlerdi. Büyüdüğümde ve Rabbimin izniyle durumum iyi olduğunda onlara haklarını vermek istedim. İkinci soruna gelince kutuyu aç, içinde ne olduğuna bak dedi. Komşu kutuyu açar açmaz içinde büyük miktarda para görünce şaşkınlığı daha da artarak "Neden sadece para vermiyorsun ya da daha ucuz bir çikolata almıyorsun?" Adam gülümseyerek "Ben parayı elden vermek yerine hissettirmeden kutunun içine koyuyorum. Çikolataya gelince ben bu çikolatayı çok seviyorum. Allahü Teala ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyilik mertebesine ulaşamazsınız.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Komşu sorularına adam da cevaplamaya devam ederken aniden araba yoldan çıktı. Adam son anda engel olmasa kaza yapacaklardı. Gülümseyerek komşusuna, Allah'a hamdolsun ki güzel kalpli iyi insanların duası sayesinde Rabbimiz bizleri korudu. Komşu ağlayarak, doğru söylüyorsun. Yoksul kimselerin hürmetine bizleri korudu. Bugünden itibaren her ay bir miktar ayırıp onu ihtiyacı olan kimselere dağıtacağım. Rabbim beni, ailemi kazadan, beladan ve hastalıklardan korusun.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.